Mehmetçik Aksa'ya! Abi bayrak Abi.
Yurdun ve dünyanın dört bir yanında olduğu gibi Tekirdağ'da da İsrail'in Gazze'de devam eden saldırıları protesto edildi.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Köprübaşı'nda toplanan vatandaşlar sloganlar atarak İsrail'in Gazze'ye gerçekleştirdiği saldırılara tepki gösterdi.
Bugün burada A B D ve İsrail'in sözde başkanları ve bayrak ve bayrakları nasıl yandıysa cehennemin dibinde de böyle yanacaklar.
Türk ve Filistin bayraklarıyla pankartlar taşıyan grup Hükümet Caddesi'nden valiliğe kadar yürüdü.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
Bir gece ansızın gelebiliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz.
İ H H Tekirdağ İnsani Yardım Derneği Başkanı Süleyman Çalışkan, her zaman mazlumların yanında olduklarını ifade eden bir açıklama yaptı.
Biz Siyonizmin dünyayı ne kadar tehlikeye attığını tüm insanlara tebliğ etmek için yürüyoruz. Bu anlamda sağdan soldan herhangi bir laf söyleyen olursa hiç itibar etmiyoruz. Biz ne yapıyoruz? Yolumuza devam ediyoruz. Yolumuz neresi? Ta ki Filistin özgür olana kadar yollara düşeceğiz inşallah. Elhamdülillah güzel müjdeli haberler geliyor. Dünya halkları Siyonizme esir olmuş devlet başkanlarına karşı bütün dünyada ayaktalar. Allah'ın izniyle biz şehit şehit zafere ulaşacağız. Çanakkale'de iki yüz elli bin kişi şehit oldu. Ne olsun sonrasında bütün emperyalistler inlerine çekildiler. Biz vatanımızda kaldık. Hem de daha güçlü bir şekilde vatanımızda devletimizi kurduk. Şu anda dünyaya ışık saçan bir devletimiz var. Dünyayı Siyonizme karşı uyandıran bir devletimiz var. Dediğimiz gibi kimse ferdi olarak slogan atmasın.
Keşke megafonunuz olsaydı.
Var var.
Yürüyüşe Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar ve AK Parti İl Başkanı Ali Gümüş de katıldı.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği!